Bora Gold üç yüz altmış üç numaralı pembe iple örüldü. üç buçuk numara şiş kullandım. Şimdi sizlere ölçülerini paylaşacağım. Sevgili örgü severler. Şimdi önlerimiz şöyle gördüğünüz gibi dörder tane modelden oluşuyor. Şurada dikişim var, tam şurada dört modelden oluşuyor ve de lastik olarak da cilveli haroşalar lastik modelini uyguladım. Çift kat başlama tekniğiyle başladım. Bu videomun altına sizlere sıra sıra e, çift kat başlama tekniğinden cilveli haroşalar e, lastik modelini şeylerini anlatımdan linklerini ekleyeceğim. Yine aynı şekilde fındıklı süpürge yelek modelimin linkini de sizlerle paylaşacağım bu videomun altında. Çift kat başlama tekniğiyle dört model olacak şekilde kurulumunu yapıyoruz. Her bir modelimiz şuralar on altışar ilmekten meydana geliyor. Bir de tek aralarında ilmekler var.